Bir süre aradan sonra tekrar İran sınırındaki sınır güvenliği kapsamında yapılan çalışmaları, alınan önlemleri yerinde incelemek için bölgede bulunmaktayız. Bulunduğumuz bölge e, Van ili Çaldıran ilçesi yüz yetmiş dokuz nolu sınır taşının olduğu e, bölgedeyiz. E, Göç Genel Müdürümüzle birlikte e, bölgedeki alınan önlemleri e, incelemek için bölgede bulunmaktayız. İran'la yüz doksan beş kilometrelik bir sınır ağımız var ve bu sınır ağına paralel araziye uyumlu yol uzunluğumuz bin iki yüz kilometredir. Burada altıncı Hudut Tugayımız sınır güvenliğini dokuz tabur, kırk dört karakol, yüz yetmiş civarında kuleyle önlem almakta. Ayrıca bunun hemen arkasında jandarma birliklerimiz, polis özel harekatımız ve korucularımız da ikinci hatta sınır güvenliği önlemlerini almakta. Son bir ayda hem kara kuvvetleri buradaki birliklere iki keşif bölüğü, iki komando bölüğünü takviye olarak gönderdi. Jandarma bu bölgede görev yapan birliklerini diğer illerimizden üç bölük, bir tabur ve zırhlı araçlarıyla takviye olarak bölgeye gönderdi. Emniyet Genel Müdürlüğümüz ise otuz beş tim elli zırhlı araçla sınır güvenliği için bölgeye takviye olarak geldi. Bir taraftan hendek kazımı yapılmakta. Şimdiye kadar yüz on kilometrenin üzerinde bir hendek kazımı yapıldı. dört metre derinliğinde, dört metre genişliğinde. Bu hendek çıkışlarına jiletli tel döşenmekte. Bu senede ihalesi yapılan altmış dört kilometrelik duvarımızın dört buçuk kilometrelik serimi bitti. on beş kilometrelik de ayrıca beton üretimi. Bu sene geçen seneden daha fazla bir göç baskısı altında değiliz ama bu sene toplumumuzdaki hassasiyetten dolayı çok daha gündeme gelmekte. Geçen sene Van sınır hattında yüz sekiz bin civarında göçmeni engelledik. Bu sene ise yılbaşından bugüne kadar altmış dokuz bin yüz elli altı göçmen sınır hattında engellenmiştir veyahut da geri itme uygulanmıştır.
Bu yıl dokuz yüz dört tane organizatör yakalanmış ve bunların büyük bir kısmı tutuklanmıştır. Geçen sene yıl boyunca toplam yakalanan organizatör sayımız beş yüz doksan dokuz, altı yüz civarında ama bu sene daha yıl dolmadan dokuz yüz dört organizatör yakalandı. Bu suçun katalog suçlar kapsamına alınması tutuklamalarda elimizi rahatlattı. Tutuklamalar açısından olumlu bir gelişme oldu ama hala bu insan kaçakçılığı yapanlara verilen cezalar caydırıcı, yeterince caydırıcı değil. Onun için bunların daha caydırıcı hale gelmesi lazım. Ve son bir ay içinde sadece şehir merkezlerinde seksene yakın bizim şok ev dediğimiz, metruk bina dediğimiz veyahut da bazen de yeraltı kazarak üstünü kapatarak göçmenlerin tutulduğu yapı yıkıldı. Bu şok evlerin etrafında toplanan bu bir aylık süre zarfında beş bin üzerinde göçmen e, yakalandı. Onun için bütün ekiplerimiz sınır namus düsturuyla gece gündüz demeden görev yapmakta ve hatta bir hafta önce sınırda göçmenleri geçişini engellemek için devriye gezen özel harekatımız, polis özel harekatımız bölgede dört ter-, üç teröristle çatır ihtarına silahla karşılık vermesi üzerine çatışmaya girdiler ve üç terörist de bölgede biraz ileride biraz önce geçtiğimiz güzergahta etkisiz hale getirildi. İnşallah bu sene yıl sonuna kadar bu altmış dört kilometreyi tamamıyla bitirip devreye alacağız. Bir altmış üç kilometre kadar duvarın daha yapımı için de onun da ihale çalışmaları devam etmektedir. İnşallah o da kısa zamanda ihale aşamasına sonuçlanır.
Duvar çalışması da bir taraftan devam ediyor. Benim ilave başka da söyleyecek bir şeyim yok. Ee, bütün çalışmalar için başta Sayın Valimize ve tüm buradaki arkadaşlara teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sağ olun.